Tell the feeling like I'm trapped in my damn mind. Tell the feeling like I'm rapping a damn lie. Tell the feeling like my life is a damn game. Nigga really wanna die in the nighttime. Only time I feel pain when I'm feeling love. That's why I said it on my face that I'm down now. Only time on my
Herkese tekrardan merhabalar dostlar. Serimizin 19. videosuyla beraberiz. Daha iftarı yeni açtığımız için henüz kendime daha gelemedim. O yüzden kayıt alma programı yerine video düzenleme programı açmışım. O yüzden Rift'in sonunu yakalayamadım maalesef. Şimdi Rift'ten çıktık. Sağ alttan da gördüğünüz gibi totalde 292 tane materyalimiz olmuş. Şimdi hemen seriden çarımızın Draki haklarıyla devam ediyoruz. Evet, şimdi Drak için NPC'mizin önüne geldik. Muhtemelen sırayı alacak. Hemen evet, tahmin ettiğim gibi 23 BA'da sırayı alıyor. Tabi ne yapalım, bu 23 sırayı beklerken CZ'ye geçelim. Tren slotumuza hemen gidelim dostlar. CZ'ye geçmemizle CSV'nin başlaması 1 olduğu için mecburen oyun sırayı bekleyeceğiz dostlar. Ben şimdi 3 tane hakkımızı yapalım. 3 tane hakkın sonunda görüşürüz. Draki haklarımızı bitirdik dostlar. Çok sıra saydığı için en son hakkımı D2'de yapayım istedim. Şimdi hemen görevlerimizi teslim edelim. Evet, totalde 3 tane Draki'den 2 tane VB aldık. 2 tane de MS aldık dostlar. Şimdi bu VB'leri hemen bankamıza kaldıralım. Evet, bankamıza geldik. Şimdi hemen VB'lerimizi yerine kaldıralım. Üstümüze birazcık potumuzu depolayıp FT'mize geçelim dostlar. İlk sayfada bildiğiniz gibi old takılarımız vardı. Onlar şu an Priest'in üzerinde. En son ben Priest'i pazara bırakmıştım. FT ve JR'den sonra Priest'imize geçeriz. Orada ne satılmış, nelere kalmış onlara hep beraber bakarız. Şimdi hemen seriden FT'mize geçelim. Evet, akşam FT'sine girmeyi başardık dostlar. Biliyorsunuz geçen videoda 3-4 kere ölmüştük. FT'miz çöp olmuştu. İnşallah bu FT'yi ölmeden bitirebiliriz. Şimdi FT'mizin sonunda görüşürüz. Evet, FT'mizi ölmeden tamamladık. Şimdi hemen koşarak CR'mize geçelim. Evet, CR'mize girdik. 2 tane Priest'imiz, 2 tane Warrior'umuz. Geri kalan gördüğüm kadarıyla okçumuz var dostlar. Bakalım CR sonunu görebilecek miyiz? CR'nin sonunda görüşürüz bakalım. Evet, CR'mizin sonu 30'a 7. Muhtemelen daha inmeyiz. İnsek de en fazla karşı tarafa NP verir çıkarız gibi duruyor şu anda. Bir değişiklik olursa tekrardan görüşürüz dostlar. Evet, CR'miz bitti. Gemlerimizi bankamıza kaldıralım. Sonra da günlük mitrilimizi yapalım. Mitril görevimizi yaptık dostlar. Hemen teslim edelim. Böylelikle 3 tane fragmentimiz oldu. Şimdi seriden MS'lerimize girelim. Şu kolye etkinliğine de bakalım. Belki burada da bir tane MS alabiliriz. Evet, bir MS de buradan alıyoruz. Totalde 4 tane MS'miz oldu. Gene ekranın sağına soluna bir yere koyarım dostlar. Şimdi hemen MS'lerimize girelim. Tabi girmeden önce ben şu potlarımı bir tamamlayayım. MS'lerde görüşürüz. Evet, MS'lerimizden çıktık. Hemen şu üzerimizdeki çöpleri bir satalım dostlar.
MS'lerden hiçbir şey alamadık ne yazık ki. Yani 4 tane MS'den hiçbir şey çıkmadı. Totalde de bir 600K'lık bir çöpümüz var. Bunlar da işte pot parasını anca dengeler. Şimdi hemen presimize geçelim ve presimizin drag haklarıyla devam edelim dostlar. Evet, presimize geçtik. Hemen presimize bankamızı ben bir tur düzenledim. Birazcık da şurada 1000 tane falan bir HP pot yaptık. Prestimizde old takılarımız vardı pazarda. Bir tanesi gitmiş. Old PP'miz gitmiş. Onun harici giden bir şeyimiz olmamış. Bir tane de 1000 tane bir pot sattım arkadaşı şimdi. Totalde şu 2 M'de üstümüzden bırakalım. 128 M civarında bir paramız var dostlar. Bir de 60 dakika tabi pazardan gelen bir geniğimiz var. Şimdi hemen seriden direkt haklarımıza geçelim. Sonra bu 60 dakikayı bir değerlendirmek istiyorum. Eğer vaktim olursa, yoksa çarımızı pazara bırakacağım. Şimdi hemen drakilerimize geçelim. Evet, şimdi Priest'imize bir tane Draki hakkını yaptık. İki tanesi kaldı. O ara çok cam potu yapıp sattığım için maalesef iki tanesi kaldı. Şimdi çarımızı pazara bırakacağız. Malum Ramazan ayındayız. Sahur vaktimiz geldiği için çarı pazara bırakacağım. Pazar dönüşünde tekrardan iki tane kalan Draki hakkımıza devam edeceğiz dostlar. Şimdi çarımızı pazara bırakalım. Evet, bir pazar dönüşünden daha herkese merhaba dostlar. Ben şimdi pazarı şöyle bir bozayım. Köşeye de bir yere geçeyim. Beraber bir neler yaptık bir analizini yapalım beraber dostlar. Evet, önce şöyle premizden başlayalım. Bir günlük premiz kaldı. En son hatırlarsanız 3 günlük bir premiz vardı ama hem iş yoğunluğu hem de biliyorsunuz Ramazan ayından ötürü çok oyuna girip bakamıyorum. Sadece işte gördüğünüz gibi al sat pazarı yaptık birazcık. Şurada artı 4 tane MD'miz var. 2 tane daha vardı. Bunlar satılmış. 3 6 tane de artı 7 VB'miz var. Bunları ortalama 8.5 M'den aldık. Şimdi 9.5 civarında satmaya çalışacağız. İki tanesini sattık zaten. Bankamıza hemen geçelim. Totalde 50 M civarında bir paramız var. Bunun 48'ini üstümüzden atalım. Okçumuza lazım olacak. Bir tane şurada gördüğünüz gibi bir tane kazandığımız CR'miz var. Dün akşam yanlış hatırlamıyorsam dün akşam girdim. Onu da ekran görüntüsünü koyacağım. Onun haricinde şurada bildiğiniz artı bir VB'lerimiz vardı. Old takılarımız olduğu gibi duruyor. Gemlerimiz, dekomuz, her şey hemen hemen duruyor. Sadece bakamadığım için o ara D2'ye şu an premium olduğu için D2'ye girebiliyoruz. O yüzden dedim ki biraz al sat pazar yapalım. Premium bittikten sonra girebildiğimiz D3'e veya D2'de sel pazarı yaparız diye bunları henüz pazara daha koymadım. Şimdi hemen şu üzerimizdekileri bir yerleştirelim. Evet, şimdi üzerimizdekileri buraya yerleştirdik. Ortalama hemen beraber bir hesabımızı yapalım. 3, 6, totalde 10 tane burada MD'miz ve VB'miz var. 9.5 M'den saysak 90, 95 M burası yapıyor zaten. 48 de burada var. Ne yapar? 1 GB ortalama 1 GB 40 M civarında bir para yapıyor. Şurada şöyle baktığınız zaman ortalama yaklaşık 2 GB civarında bir paramız var. Tek tek hesabını yapmayacağım. Siz fiyatlarını söyleyeyim, siz yapın isterseniz. 2 GB 2M şurası. Şu 3'ü totalde 2.5 M civarında bir para yapıyor. Şu iki tane black gem, iki tane green gem, bir tane blue gem saydığım zaman şurası ortalama 5M civarında bir şey yapıyor. Takılarımızın hepsi ortalama 2.5 M civarından satacağım. Bunlar 2.5 M'den gidiyor çünkü lazım olmasa bile insanlar şansını denemek amacıyla alıp kırdırıyor. Şu tozlarımızın tanesi 700-800K civarında. VB'lerimiz var. Bunları artı basacağız. Busumuz var gördüğünüz gibi. 2M civarında bunları satacağız. Dekomuz şu anda 1.200'den falan gidiyor. Yeşil kutumuz 900K. 450K civarında bunlar. Bu 8 geniyi artık mecbur satacağız çünkü premiz bitti. Yani artık bitecek. Bunu da 13-14 M'den satacağız dostlar. Yani ortalama burayı hesap ettiğiniz zaman şu anda yaklaşık 2 GB civarında bir paramız var. Bir tane de okçumuzdan gelecek olan Draki Supply Box'ımız var. Onun ben bir tanesini 7M'den sattım. Şimdi bir tane daha alacağız. Bu akşam alırız muhtemelen. Biraz da buraya pot depoladım. Neden? 5K'dan mana potu bulduğum için birazcık depoladım. 1K'da HP pot depoladım. Bunları satacağız. 6K HP pot, 6K'dan MP potu her türlü satarız zaten. HP pot da 3K civarında zaten biliyorsunuz her soruda hemen hemen aynıdır. Şimdi çok uzatmadan önce hemen Priest'e Draki haklarımızı bir yapalım. Sonra okçumuza geçeriz. Rift yaparız. Oradan Drakilerle devam ederiz. Bu akşam Priest'in son günü olduğu için birazcık Priest'in levelini bir de Mage'imizin levelini kasmak istiyorum. Gene ekstrem durumlarda göstereceğim tabi. Şimdi hemen önce Drakilerimize başlayalım dostlar. Evet, ilk Draki'mizle başlıyoruz dostlar. Üzerimde şöyle göstereyim, 10 tane can potu var sadece. Bakalım 3 tane Draki bittiği zaman kaç tane can potu ve mana potu kasacağız. Evet, şimdi Priest'imizin 2 tane Draki hakkını yaptık. Sonra da bu akşam boss eventi varmış dostlar. Onun için bir partiye girdik. Totalde 2 tane Draki'den bir tane VB ile bir tane kırdırmalık shell aldık. Evet, şimdi boss event'ten sonra tekrardan görüşürüz dostlar. Ola ki bir takı gibi bir şey alırsak tekrardan gösteririz. Dostlar Flankor'u kestik. 2 tane gold barımız var. Bir tane mage örneğimiz var. Bakalım buralardan arkadaşlar dedikleri gibi paylarını dağıtacaklar mı? Şimdi kaldığımız yerden aynen devam ediyoruz dostlar. Evet, şimdi GB'lerden aldığımız payları böldük dostlar. Totalde 30 M para düştü ama tabi pazardan aldığımız için 900K'sı çöpe gitti. Şimdi 30 M'i aldık. Bir tane lobomuz, bir tane mage örneğimiz var. Bir tane de Flankor itemimiz var. Şimdi arkadaşım bir tane çarı nerede? Ekrem abimizin bir tane çarı şu anda D2'ye giriyor. Pazar fiyatlarına bakacak. Onu da pay edeceğiz. Şu anlık 30 M'imiz var. Tekrardan pay edilirken gösteririm dostlar. Evet, CR'mize girdik. Gördüğünüz gibi gene Priest'imiz yok. Bakalım <laughs> JR sonunda görebilecek miyiz? JR'nin sonunda görüşürüz dostlar. Evet, sorunsuz şekilde devamımızda kestik karşı taraf gelmeden. Silver bar aldık arkadaşlar. Hayırlı olsun. Onlar da iki tane silver gemimizi bankaya kaldırırken görüşürüz dostlar. Evet, aldığımız gemlerimizi de bankamıza kaldırıyoruz. Şimdi hemen gördüğünüz gibi burada bir 307 tane riftimiz var. Hemen girelim, riftimizi de yapalım. Süper box'ımızı buraya koyalım dostlar.
Evet dostlar, Rift'imizden çıktık. 413 tane materyalimiz var. Yani öyle bir yamyam parti vardı ki sağ olsun çok öldükleri için bu kadar kasabildik. Yani adamlar tam o sınıra hani bu bir gölge var ya, o gölgenin sınırına guard atıyorlar arkaya geçmesinler diye. Guard'ın dibinde de kendileri oynuyorlar. Gene de onlara rağmen 100 tane materyal kastık. Çünkü böyle uyanıklık yaptılar ama sürekli orada yattıkları için biz de fazlasıyla kastık onlar sayesinde. Şimdi hemen bir tane süperimizi alalım. Evet, güzel oldu. Totalde 63 tane daha kaldı. Hemen süperimize bankamıza kaldıralım. Ben o ara bir tane hatırlarsanız 8 paket bir geniğimiz vardı. 13 M'den de 10'u sattım ayaküstü. Şimdi hemen şöyle bankamıza bir tekrardan şöyle bir göz gezdirelim. Evet, şimdi bankamıza geldik. Hemen süperimizi yerine kaldıralım. Üstümüzden de 16 M bir para koyalım şuraya. Şu anda 92 M civarında bir paramız var nakit. Daha gördüğünüz gibi burada bir sürü itemlerimiz var satılacak. Muhtemelen artık 2 GB'ye geçtik diye düşünüyorum. Şimdi hazır okçumuza girmişken okçumuzun draki haklarıyla devam edelim. Evet, şimdi okçumuzun 3 tane hakkını yapıyoruz. 3 hakkın sonunda görüşürüz dostlar. Evet, 3 tane Draki hakkımızdan bir tane kırdırmalık şer aldık. 2 tane B aldık. Bir tane de Alchemist Staff aldık. Bu zehir attığınız zaman ikiye bölünen bir çakma falan kor var ya dostlar, ondan çıktı. Şimdi presimize geçeceğiz. Presimizin de son hakkını yapalım. Sonra gece FT'sine kadar ben birazcık presimizin görevlerini yapıp levelini kasmak istiyorum. FT'de tekrardan görüşürüz. Evet, Priest'imizin son Draki hakkında yaptık. Priest'imiz sağ olsun hiç boş geçmiyor. Bir tane daha VB'mizi aldık. Şimdi görevlerimizi verelim. VB'mizi bankamıza kaldıralım. FT'ye kadar ben şu Priest'in biraz görevlerle uğraşacağım dostlar. FT'mizde görüşürüz. Evet, gece FT'sine girmeyi başardık. Bakalım ölmeden de bitirebilecek miyiz dostlar? FT'nin sonunda görüşürüz. Evet, FT'mizi ölmeden bitirdik. Bir tane yeşilimiz, bir tane de coin'imiz oldu. Şimdi bunları bankaya kaldıralım. Evet, şimdi kutumuzu bankamıza kaldırıyoruz. Coin'imizi üstümüze alıp hemen bir tane mavi alıp tekrardan geliyoruz. Evet, mavi kutumuzu da yerine kaldırıyoruz. Şu anda toplam 1 GB nakitimiz var. Burada 3, 6, 10 parça artı 7'miz var dostlar. Hatta şunları da üstümüze alıp bir kırdırılıp bunları da gelelim. Evet, narkimizin yanına geldik. Şimdi bismillah diyerekten şöyle kırdırmaya başlıyoruz. Bir kere deko almıştık. Bir kere daha alabilir miyiz? İyi, 100k para yapar şurası. Hiç yoktan iyidir. Şimdi bunları da bankamıza kaldıralım seriden. Evet, itemlerimizi bankamıza kaldırdık. Şimdi bankaya şöyle ufaktan bir bakalım tekrar beraber.
52 kaydı şuraya koyalım. 101M burada var. Old takılarımızı dediğim gibi 2M'den sayarsak 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14M sadece burası. 2'şer M'den 8M'de burası 22M. Şurasına toplam 5M, 27M. 200K bunlar yapıyor ortalama. 5M'de burası 27. 3'te burası 30, 35. Şurası komple 5M civarında 40. 7M'de burası 47M sadece burası. 7 Cleaver'ımız gitmedi. Yani 4'ten 5'ten falan koydum ama gitmedi. 47M burası. 148M civarında bir paramız oluyor buradan. Arkada VB'lerimiz var. Bunları 1M'den satsak şu anda 6M'de burası. 154, 155M civarında burası yaptı. 2M'de burası 157M. Şurası totalde 2M civarında falan bir para yapıyor galiba. 154 totalde şuraya kadar yaptığımız para. Şimdi arkada 10 tane artı 7'miz var. Bunların şu anda sel fiyatları 9800, 9700 civarında falan. Ortalama 9.5 desek 90, 95 M'de burada var zaten. 240, 250 M civarında bir paramız var. Çünkü daha arkada şunun tanesi 52K'dan buyu var. Bunları da gene satmayı tabii ki deneyeceğiz. Şimdilik ben çarı uzun bir süre pazara bırakacağım dostlar. Hem Ramazan dolayısıyla bakamıyorum doğru düzgün. Premium'umuzda son bir günü kaldı. Presi de çok böyle farm yapılmıyor bildiğiniz gibi. Şimdi uzunca pazar yapacağız. Pazarda gene alsat pazar yapmayı deneyeceğim. Onları da ufak ekran görüntüleriyle göstereceğim. Bu bölümümüz hem biraz pazar ağırlıklı geçecek hem de birazcık böyle AFK şekilde para kasmaya çalışacağız. Etkinliklere girip çıkacağız genel olarak ve pazar yapacağız. Şimdi pazar dönüşünde tekrardan görüşürüz dostlar. Dostlar bu girişi yaklaşık bir 5 kere falan çekmeye çalıştım ama düzgün beceremediğim için şimdi hemen özetle tekrardan bir giriş yapmam gerekiyor. Yaklaşık bir 3 gündür oyuna bakamıyorum. Premizin de biliyorsunuz bitmesi gerekiyordu normal şartlar altında ama oyunda bir lag problemi olduğu için bir 3 gün daha hediyemiz var. Şu anda onda 20 saati kaldı. Bir tane de bir haftalık VIP ile tattomuz var ama bunlar okçumuzda. Şimdi Priest'imizde sadece ben şu dönem hem iş hem de Ramazan'dan ötürü çok bakamadığım için, JR'lere daha giremediğim için, yani sahura rahat kalkabilirim diye 10 gibi 10.30 gibi yattığım için JR'lere doğru düzgün giremedik dostlar. Şimdi hemen şöyle bankamızı özetle bir göstereyim. 150 M bankamızda var. 10 M üstümüzde nakitimiz var. Arkada bir 40 M'lik bir artı 7'lerimiz var. Şu an 2 GB sadece burası. Burada gördüğünüz gibi old takılarımız var. Dediğim gibi bunları hep ikişer M'den sayıyoruz. İkişer M'den bunların gideceğini düşünüyorum. Bunlar var. Birkaç tane burada gemimiz, şeylerimiz var. Fragment diyeceğim ama değil tabii ki. Keşke olsaydı. Bir de burada bir tane şeyimiz var. Bu Krovaz itemimiz var. Bunu da şurada hemen göstereyim. Nereden?
Evet, şuradan göstereyim. Keremas görevi yapmaya çalışırken düşmüştü. Onda yaklaşık bir 3 M'lik falan bir değeri var. Bir tane süper box'ımız var. Bir tane de bu akşam alacağız. Totalde 2 tane de süper box'ımız olacak. Şimdi hemen bir tane 50x parti bulduğum için buna gireceğim. Biliyorsunuz premium bitmeden 1+1 etkinliğinde şu çarımızı artık bir 79 level yapalım. Ben şimdi bu 50x'imizi yapalım dostlar. 50x dönüşüne tekrardan görüşürüz. Evet, ne yazık ki Priest'imizin 50x'ini tamamlayamadık dostlar. Ben de şimdi destan 2'ye girdim. Bir akşam FT'mizi deneyelim. Hem D2'ye şu anda girebiliyorken şu buyu açacağımız itemleri de beraber buyu atalım. Şu gösterdiğim bu bir haftalık VIP key'imizde bir haftalık bu dövmemiz var, tatlomuz var. Bunları da tabii ki DC Pre olduğu zaman kırdıracağız dostlar. 281 tane de jevelimiz var. Bir sonraki rift'te, yani birazdan gireceğimiz rift'te de bir tane daha Superbox alacağız dostlar. Şimdi bunları hemen, evet, şimdi şurada bu buyucular var. Hemen buyucuları bunları atalım. 62 tane bu arkadaşa verelim. Bir tane de şu var, onu da verelim. 2900 Bowman, şunu da buraya atalım. Tamam, şimdi şu dekomuz kaldı. Dekomuzu da hemen şu aşağıda Narki'nin yanındaki buyucularımıza atalım. Sonra FT'de görüşürüz dostlar. Hemen şunu da beraber atalım da ne kadara verdim siz de görün, beraber verelim. Evet, dekomuzda 1M 300K'dan bu arkadaşa veriyoruz. Totalde 13M paramız oldu. Şimdi hemen saatimize şöyle göstereyim. Bir 10 dakikamız var. Şimdi FT'mize bir deneyelim dostlar. Girebilirsek FT'de görüşürüz. Giremezsek de ne yapacağız? Tabii ki hemen gidip riftimizi yapmaya çalışacağız. Sonrasına bakarız. Şimdi hemen FT'mize bir deneyelim bakalım. Evet, ölmeden ve DC yemeden FT'mizi tamamladık. Kutularımızı bankamıza kaldırırken görüşürüz dostlar. Evet, kutumuzu ve coin'imizi bankamıza kaldırıyoruz. Tabii ki defans ağaçlarımızı da kaldırdık. Şimdi üzerimizdeki mana ve can potlarını depolayalım. Doğru JR'ye. Evet, JR'mize girdik. Partimizde 3 tane mage'imiz, 2 tane priest'imiz var. Bir tane asas. Geri kalan da okçu galiba gördüğüm kadarıyla. Evet, güzel bir partiye benziyor. Bakalım JR'nin sonunda görüşürüz dostlar. Evet, muhtemelen bir JR'miz daha kaybettik. Zaten bir arkadaş direkt partiyi görünce çıktı karşı taraftaki. Kaldık şu anda 7 kişi. Bakalım burada bir sonuç değişecek mi sanmıyorum ama JR'nin sonunda görüşürüz dostlar. Evet, iki tane de Black Game'imizi efendi gibi şurada beklerken bir de üstüne DC yedik. Tabii ki bu da bizim bahtsızlığımız biliyorsunuz. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Bizim serimizin de böylelikle sonuna gelmiş bulunuyoruz dostlar. Bir sonraki serilerde görüşmek üzere. Muhtemelen Ramazan bitene kadar maksimum bir seri daha çekmeyi düşünüyorum. Onun haricinde çok oyuna bakamıyorum dediğim gibi. Maksimum 2 saatlik farm serileriyle devam ederiz bu süreçte. Ben şimdi çarı genel olarak pazarda al ve sat pazarı yapmayı düşünüyorum. Onları da muhtemelen ekran görüntüsünü alırım veya kısa videolar şeklinde koymayı planlıyorum bir sonraki videonun başına. Şimdi kendinize iyi bakın dostlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.